Hayır yiyeceğim. Neredesin canım?
Kızlar tuvaletindeyim canım.
Kızlar tuvalet hangisi? İki tane var zaten.
Pembeli tuvalet. Bismillah.
Oradayım ben.
Korkuyorum.
Ortaya çık.
Tuvaletteyim.
Neredesin?
Neredesin? Seni bulacağım. Neredesin?
Ha, bir tane o beni kovaladı.
Ha geldi. Ne yapıyor?
Running, I'm running, I'm running. Running, I'm running, I'm running. Running, I'm running, I'm running. Running.
<laughs> Elimde kimbap.
Merve aranızdan bir tasız. Herkes aranızdan benim. Bana vuruyor oğlum.
Oley.
Lan utanın birazdan.
Ojenin rengin.
Yok ki.
Savaş diyoruz. Lan, savaşamıyoruz, kaçın.
Merve. Savaşamıyor kanka. Ortada dasas gibi geziyorum kanka.
Ay birileri gel buraya.
Ne yapıyorsun kötü adam?
Allah kahretsin.
Kötü adam ne yapıyorsun?
Kimbap. Sadece kimbapımızı yiyoruz.
Thanos'un götüne giren çatallarla yemek yiyoruz. Ne kadar da ayıp bir şey.
<laughs>
Utanın biraz. Böyle oyun mu olur? Durun bir kimbapımızı yiyek lan.
Bir kimbapımızı yiyelim ya, bir durun. Kimbap yemedi değil. <laughs> Üçlü kimbap yemedi.
İlk kanka bence.
Ben hayır ya. Devam.
Yok ya, daire. Daire bence. Mavi bence. Çünkü
Saklanmaç zor ya.
evet. Mavi.
Ne yapıyorsun dayı?
Herkes zaten mavi seçmiş oğlum, ne bok yiyor.
Saklambaç sevmiyorum ben.
Bence zor zaten.
Kanka ben normal Squid Game'de olsaydım saklambaçta da gebermiştim bu arada.
Gerçek hayatta olsaydım Yun abiyi bulmaya çalışırdım. Tabii o kadar mal olduğum için bulamayacak.
Ben olsam Gihun abiyle takım olurdum.
Ben de. Ama umarım ikimiz de aynı şeyden çıkar. İp atlamanın da direkt tekte gireriz oğlum biz mal mıyız? Ne kadar zamanlı harbiden ya. Neredesin küçük kız? Dayılar durun.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber halat çekmece oynuyoruz. Çok yetenekliyiz. Aman.
<laughs> Kanka, kanka. Arkamdasın senin.
Beni iten anısını
Kanka neredesin? Aa dur kanka, gördüm, yavaş çektim bak.
görmüşsün canım.
Beni niye itiyorsunuz? Ben size bir şey yapmadım lanet olsun pislikler sizi. Yaprağımı yalayın.
Kanka beni de itiyorlar ya.
Yere düşeceğim diye korktum.
Hadi dans. Kanka yan yanayız. Hadi dans edelim.
Dans edelim evet. Dur lan. Dans edemiyorum. Dostum. Çok korkunç.
Geberenler gidiyor.
Biz mi varız karşıda? Umarım biz varız de.
Все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя.
Bir takımız acaba? Biz de mi gebereceğiz?
Biz kırmızıyız bence.
Aa! Kanka aynı takımdayız.
Lan ne oluyor? Hadi. Geri zekalı mısınız? Biz niye öyle giriyoruz oğlum?
Ya of, yanlış yere tıklıyorum hep.
Senin ananı.
Ya geberdik desene kanka.
Kanka biz gittik.
Hayır yapmayın bunu bize. Yaprağımın başarı. Geberdik. Evet arkadaşlar. Sonraki oyunda görüşürüz. Bu kadardı.
Kok kakak diem aja?